Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde fiilimsiler konusunu işleyeceğiz. sekizinci sınıfların özellikle çok zorlandığı konulardan biri fiilimsiler. Birkaç defa anlatmamıza rağmen, test çözmemize rağmen e, zorlanıyorsunuz. Onun için fiilimsiler konusunu tekrar ele alalım dedik. Kanalımıza tekrar inceleyelim dedik. Öncelikle kanalımıza abone olur, e, videolarımızı beğenirseniz, inşallah destek verirseniz bu tür videoların sayısı artar. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Fiilimsiler. Fiilimsiler, eylemsiler diye de adlandırılıyor. Üç farklı türü var. İsim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller. İsim fiillere mastar, sıfat fiillere ortaç, zarf fiillere de bağ fiil ya da ulaç şeklinde de isim verilmiştir. Ama çok yaygın değil kullanımı. Daha çok isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak sorularda, kaynaklarda karşımıza çıkıyor. Peki fiilimsi nedir? Fiillere getirilen bir takım eklerle oluşturulan fiillerin isim, sıfat ve zarf şeklini yapan sözcüklere fiilimsi diyoruz. Demek ki e, fiilimsilerin özel ekleri var. Türkçe'de birçok ek var arkadaşlar. Birçok yapım eki var. Hepsi fiilimsi eki değildir. Bu ekleri birazdan göreceğiz. E, fiilleri isim, sıfat ya da zarf yapma görevi vardır bu eklerin. Fiilimsiler eylemden türeyen sözcüklerdir. Fakat eylemlerin aldığı bazı ekleri, çekim eklerini almazlar. Kip eklerini ve tasarlama kiplerini almazlar arkadaşlar. Haber kipleri ve tasarlama kipi dediğimiz kip eklerini almazlar. Ee, sadece fiillerin alabildiği mame olumsuzluk ekini alabilirler. Örneğin silmek fiilini siliyorum biçimde çekimleyebiliriz ama silen kelimesi sıfat fiildir. Bunu sileniyorum şeklinde çekimleyemeyiz. Fiilimsiler fiillere getirilen fiilimsi ekleriyle ortaya çıkarlar. Yani fiiller bazı ekler sayesinde fiil, fiilimsi olurlar. Bu ekler fiilden isim yapma ekleri olarak da bilinir. Bunlar eklendiği fiili isim soylu sözcük yaparak o sözcüğün cümlede isim, sıfat ve zarf görevinde kullanılmasını sağlarlar. Fiilimsiler fiilden isim yapma eki aldıkları için türemiş bir sözcük olarak kabul edilirler. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Ee, sözcükte yapı konusuyla ilgili testlerle karşılaştığımızda altı çizili sözcüklerden hangisinin yapısı diğerlerinden farklıdır gibi sorularda fiilimsileri de türemiş sözcükler grubuna almak zorundayız arkadaşlar. Evet, e, fiilimsi, fiillere gelen fiilimsi ekleri fiilden isim yapar, fiilden sıfat yapar, fiilden zarf yapar. Ama bu eklerin genel adı fiilden isim yapan eklerdir.
Fiilimsilerin özelliklerini şöyle bir tekrar ele alalım. Birincisi, eylemlerden türetilirler. Eylem anlamını yitirmediklerinden mastar eki yani makmek ekini alabilirler. Olumsuz eki mame ekini alabilirler. Fiillerin aldığı fiil çekim eklerini ve kesinlikle şahıs, şahıs eklerini almazlar. Yarım yargı bildirir, yan cümlecikte yüklem olabilirler. Yan cümlecikte özne, tümleç gibi ögeler bulunabilir. Geçişli olanlar nesne de alabilir. Cümlede ad soylu sözcük yani ad, sıfat, zarf gibi görev üstlenebilir. Evet, isim fiillerden başlayalım. İsim fiiller aynı zamanda mastar diye anılıyor. Üç tane eki var arkadaşlar. Mak, mek, mame, ış, iş. Tabii genel olarak ben üç tane dedim. Ünlü uyumuna göre bu. Ee, kaça çıkıyor? altı, yedi, sekiz. Evet, toplamda sekiz tane ek oluyor. Mame, mak, mek, ış, iş, uş, üş şeklinde. Ee, tabii dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ee, ış, iş eki e, uş, üş olunca işte mame eki de mımi olur mu diye aklınıza gelebilir. Olmuyor arkadaşlar. Mak, mek, mame şeklinde söyleniyor. Evet, bu ekleri aklımızda tutabilmek için mayışmak e, formülünü söylüyoruz. Bu ekler fiillere geldiği zaman fiilleri isim yaparlar. Hemen örneklere geçelim. Onunla tanışmayı ben de istiyorum derken tanışmayı. Şiir okuyuşuna herkes hayran kaldı derken okuyuşuna. Okumaktan okuyuş, tanışmadan tanışma. Balık tutmak bir yetenek işi derken tutmak, oradaki mak eki yine isim fiile gider. Evin her tarafını güzelce temizlemenizi istiyorum derken temizlemenizi m. Bu köyden ayrılmak bana çok zor gelmişti derken ayrılmak. Kitap kaplayışını beğendim derken kaplayıştaki ış, buradaki renkli yazan bütün ekler isim fiil ekidir. Evet, bir notumuz var. İsim fiiller isim çekim eklerini alabilirler. Örneğin bu çocuğun yürüyüşünde bile hayır yok derken yürüyüşteki üş isim fiil ekidir. Ün orada e, iyelik ekidir. Bu çocuğun yürüyüşü derken yürüyüşü oradaki ü iyelik ekidir. N kaynaştırma ünsüdür. D ise hal ekidir. Gördüğünüz gibi iyelik ekini ve hal ekini alabilir. Evet, bir uyarımız var. Ee, isim fiil ekini almış olmasına rağmen bazı sözcükler, bazı fiilimsiler zamanla kalıplaşarak artık sabit bir varlığın, bir kavramın adı oluyor. Bahçedeki kazma herhalde kaybolmuş derken kazma artık e, bir aletin adı oluyor. Masadaki dolma çok güzel görünüyor derken bir yemeğin adı. Danışmada beklediğini söyle derken bir bölüm anlamında. Elindeki çakmak ile oynaması annesi tedirgin ettiği çakmak bir araç. Her gün dondurma yersen çok hasta olabilirsin bir gıda. Kötü hava şartları sebebiyle tüm uçuşlar iptal edilmiş derken de burada e, bir hareketin adı olmuş. Buna dikkat etmemizde fayda var. Geldik sıfat fiillere, ortaçlara. Anası mezar dikecekmiş şeklinde formülleştiriyoruz. Ama tabii ki ünlü uyumuna göre bu an, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, dık, dik, duk, dük, acak, ecek, mış, miş, muş, muş şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çoğu kez e, sıfat görevinde kullanılırlar ama e, bazen adlaşmış sıfatta yapabiliyorlar. Yani sıfatın nitelediği isim düştüğünde e, sıfat fiil adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkabilir. Yan cümlecik dediğimiz e, yerlerde de sıfat fiilleri görebiliriz. Örnek, çalışan öğrenci derslerinde başarılı olur. Çalışan öğrenci derken an orada sıfat fiildir. Ne demiştik? Sıfat fiil ekleri eklendiği fiil soru sözcüğü sıfat yapar. Sıfatları bulmak için de isme ne soruyorduk? Nasıl sorusunu soruyorduk. Nasıl öğrenci? Çalışan öğrenci. Buradaki an sıfat fiil eki çalışan sözcüğünü ne yapmış? Sıfat yapmıştır. Aynı şekilde yaralanan yolcular hastaneye kaldırıldı. Bu kırılası ellerine mi vurdun minicik yavruya? Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. İnanılır bir olay değil yaşadığımız. Akşama kadar aramadık yere bırakmamışlar. Sararmış yapraklar her tarafı kaplamış. Bu cümlelerde kırmızı renkte belirtilen an, ası, mez, ır, dık ve mış ekleri eklendiği fiil soru sözcükleri sıfat yapmıştır. Önündeki ismi nitelemiştir. Nasıl yolcu? Yaralanan yolcu. Nasıl el? Kırılası el. Nasıl akşam? Dönülmez akşam. Nasıl olay? İnanılır olay. Nasıl yer? Aramadık yer veya hangi yer? Aramadık yer. Sararmış yaprak. Nasıl yaprak? Sararmış yaprak. Evet, bazı sıfat fiil ekleri yine isim fiillerde olduğu gibi kalıcı ad olabilir. Mesela yakacak sıkıntısı bu yılda çekeceğiz derken yakacak burada odun kömür anlamında kullanılmış. Dolmuş tıklım tıklım der, derken de bir vasıta, bir araç olarak kullanılmış. Yiyecek ve içecek sözcükleri de buna örnek olarak verilebilir. Evet, şuna dikkat etmemiz lazım. E, fiillerden türemiş bazı sıfatlar var. Bunlar yapım eki aldığı halde fiilimsi değildir. Mesela ağacın kırık dallarını kökünden kestik dediğimizde kırmak fiilinden türeyen kırık sözcüğü orada ık ekini almıştır. Arkadaşlar bu sıfat fiil değildir. Bunu ayırt edebilmemiz, ayırt edebilmemiz için mame olumsuz ekini kullanabiliriz. E, çünkü fiilimsiler ne alıyordu? Olumsuz ekini alıyordu. Mesela gelen, gelmeyen, kırılası, kırılmayası, e, gidecek yerimiz yok derken gitmeyecek yerimiz. Ama kırık kelimesine kırmayık diye diyemeyiz. Mame olumsuz ekini alamaz. Ağacın kırılmış dallarını kökünden kestik derken kırılmış dallar, kırılmamış dallar şeklinde ayırt edebilirsiniz.
Bir uyarımız yine sıfat fiil çekim ekleri çekimli fiillerle karıştırılmamalı. Eğer e, bu sözcük cümlede yüklem görevinde ise e, kesinlikle sıfat fiil değildir. Mesela tutmaz dizlerim birden düzeldi derken burada tutmaz dizlerim. Nasıl diz? Tutmaz diz. Gördüğünüz gibi sıfat olmuş. Ama dedemin dizleri tutmaz. Bu cümlede yüklem görevinde kullanılmış. Mazmez geniş zaman kipinin olumsuzluk hali olmuştur. Koşar adımlarla yanıma geldi. Her sabah mutlaka koşar. Nasıl adım? Koşar adım sıfat değil. Ama her sabah mutlaka koşar deyince geniş zaman kipi şeklinde çekimlenmiş. Gelecek yıl şampiyonuz cümlesinde e, yıl ismini niteleyen gelecek sözcüğü sıfat fiildir. Ama seneye bize gelecek kardeşim dediğimizde gelecek orada e, gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş fiildir ve yüklem görevindedir. Yırtılmış pantolon ile dışarı çıkma derken de yine aynı şekilde yırtılmış pantolon e, mış mış sıfat fiilidir. Ama en sevdiği pantolonu yırtılmış dediğimizde yırtılmış e, geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiildir ve yüklemdir. Ee, yine bir uyarımız var. Sıfat fiiller niteledikleri isim düştüğünde onun yerine geçerek bir isim gibi kullanılırlar. Yani adlaşırlar. Biz buna adlaşmış sıfat diyoruz arkadaşlar. Yine tabii ki bunlar e, fiilimsi sayılacak. Geziden dönen öğrenciler salona geçsin cümlesini geziden dönenler salona geçsin şeklinde söylediğimizde dönenler artık adlaşmış sıfat oluyor. Mesela e, bize akşam gelenler şimdi nerede dediğimizde gelenler yine aynı şekilde adlaşmış sıfattır. Yemeğini yiyenler hemen sınıfına çıksın dediğimizde yiyenler, yiyen öğrenci, yiyen kişiler dediğimizde yiyenler e, burada önündeki isim düştüğünden dolayı ne olmuştur? Adlaşmış sıfat olmuştur. Geldik zarf fiiller sonuncusu. Evet arkadaşlar, bunlara ulaç da deniliyor. Ee, ekler biraz burada fazla. Hemen saymaya başlayalım. Ee, ben kendime göre sayacağım. Buradaki sıra değişik olabilir. A, E, I, İp, Arak, Erek, Ken, Alı, Eli, Madan, Meden, Inca, İnce, Casına, Cesine, Maksın, Meksin, Dığında, Diğinde, e, Dıkça, Dikçe şeklinde ve R nokta nokta mez şeklinde e, birçok e, zarf fiil eki var arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi örneklere geçelim. E, bu ekler fiil soylu sözcükleri zarf yapıyordu. Cümlede de bunu göreceğiz. Dereyi görmeden paçaları sıvama derken e, nasıl sıvama paçaları? Dereyi görmeden. Bakın e, zarf fiilleri bulmak için nasıl sorusunu sorabiliriz veya ne zaman sorusunu sorabiliriz. Neye? Yükleme. Nasıl sıvama? Dereyi görmeden. Burada görmedendeki meden zarf fiil ekidir.
El elin eşeğini türkü çağırarak arar. Nasıl arar? Çağırarak arar. Burada e, arak orada zarf fiil olarak kullanılmış çocuklar. <clears throat> Buna dikkat edin. Nasıl arar? Çağırarak, aynı zamanda zarf tümlecidir ve sözcük türü olarak da zarftır ve zarf fiildir. Kol kesilirken parmak acımazken. <clears throat> Çocuklar konuşa konuşa yanımızdan geçerken konuşa konuşa a içeri girer girmez konuşmaya başladı. Girer girmez. Burada arkadaşlar R M'zin şöyle bir özelliği var. Bunu bu zarf fiil ekini genellikle ikileme şeklinde kullanılıyor. İkileme şeklinde kullanması lazım. İşte girer girmez, yatar yatmaz, uyur uyumaz, yapar yapmaz, düşer düşmez. Hep bu şekilde kullanılan bir fiilimsi ekidir bu. Genellikle A E zarf fiil eki de ikileme şeklinde karşına çıkıyor. Mesela çocuklar güle oynaya evine gitti. Veya yata yata bu yılı bitirdin derken de yine ikileme şeklinde karşımıza çıkıyor. O mahalleden ayrılalı tam üç yıl olmuş derken ayrılalı oradaki alı yine arkadaşlar e, zarf fiil ekidir. Ne, e, ne kadar olmuş? E, o mahalleden ayrılalı tam üç yıl olmuş derken tabii ki üç yıl cevap var. Ama dikkat edin yine ne zaman ayrılalı, ne zaman sorusuna cevap veriyor. E, nasıl, ne zaman başladı konuşmaya? Girer girmez başladı. Nasıl geçtiler? Konuşa konuşa geçtiler. Bakın hem nasıl hem de ne zaman sorusuna cevap verebilen e, eklerdir bunlar. Evet, e, devam ediyoruz örneklere. Konuşarak halletmeliyiz bütün problemleri. Yine konuşarak. Küçükken bir oynaya okula giderdik derken yine zarf fiil ekleri karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Sizinle İstanbul'a gelince görüşürüz. Ne zaman? Gelince görüşürüz. Ne zaman sorusunu sorduğumuzda. Ders çalışırken uyuyakalmışım. Ne zaman? Ders çalışırken derken oradaki ken eki yine zarf fiil ekidir. Evet. E, fiilimsiler bitti. Arkadaşlar burada e, söylemek istediğim e, bir şey daha var. Zarf fiillerle ilgili kalıplaşmış, hani sıfat fiillerde ve isim fiillerde vardı ya, çakmak dolma gibi, dolmuş gibi. Zarf fiillerde de var arkadaşlar. İki tane sözcüğümüz var. Veresiye. Evet, veresiye e, sözcüğü e, zarf fiil eki değildir. Dikkat edin. Hani bakkala gidip işte veresiye mal alıyoruz ya. Oradaki veresiye artık kalıplaşmıştır. Bir de sapa. Hani bu yol çok sapa, buradan gitmeyelim derken sapa da yine zarf fiil ekini alarak e, kalıplaşmıştır. Artık kalıcı bir varlığa ad olmuştur. Bir de dıkça dikçe ekine dikkat etmek lazım. Mesela sen güldükçe içim açılıyor dediğimizde güldükçe oradaki dıkça dikçe zarf fiil ekidir. Ama oldukça kelimesine dikkat edelim. Oldukça e, güzel bir yere geldik derken oradaki oldukça derecelendirme zarfıdır. Zarftır ama fiilimsi değildir. Yine kalıcı ad olmuştur. Buna dikkat edelim.
Evet, e, şimdilik bu kadar. Fiilimsileri anlattık. İnşallah ikinci videomuzda fiilimsilerle ilgili test çözmek istiyorum. E, konu anlatımını iyi dinleyin. Örneklere çok dikkat edin. Özellikle uyarı dediğimiz bölümlere çok dikkat edin. E, herkese iyi günler diliyorum. E, hoşça kalın.